Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ayvalı kereviz pişireceğiz birlikte. Şöyle zeytinyağımı ekliyorum. Bir tane soğan. Göz kararı bir fincan kadar da zeytinyağı koydum. Ben soğan, e, yağımın yanmasını soğanlar kavrulurken istemiyorum. Çünkü sızma zeytinyağı olduğu için. Şöyle malzemelerim teker teker şöyle bir tanıtayım. Ee, bir tane havucum, kereviz e, saplarım, bir tane patatesim doğranmış, yarım ayvam, çünkü bir kerevizim var. Şöyle limonlu suya koydum. Ee, iki kişilik yapıyorum, kalabalık olmadığı için. Şöyle havuçlarımı da ekledim. Şurada da e, bir portakal, e, çok az çıktı ama bir portakal, yarımda limon suyum var. Gerekirse limon suyu ekleyeceğim. Bunu da ekliyorum ki yağım yanmasın. Yağımın yanmasını istemiyorum. Faydalı bir durumdan zararlı bir duruma gelip dönüşsün istemiyorum. Kereviz saplarımı da ekleyeceğim. Çünkü kereviz sapları da sert olur. Havuç da sert olur. Kereviz çok çabuk pişiyor. Patates, kereviz çok çabuk pişiyor. Portakal suyu koyduğum için şeker koymuyorum. Tuz ekleyeceğim. Bir taraftan bunlar kavrulurken bir taraftan ben öbür malzemelerimi de hazır hale getireceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı bir ölçü tuzum var. İyice kaynaması, pembeleşmesi gerekiyor. Bir taraftan da şöyle ayvamı doğrayayım. Çok küçük parça istemiyorum. Tane tane çatala gelebilen.
Çok eski bir tarif. Anneanne, babaanne tarifi budur. Ama ben sevdiğim için her zaman yapmaya çalışıyorum. Ayvaları da tencereme yavaş yavaş koyuyorum. Çünkü ayvalar da kararmaması gerekiyor. Doğrandığı zaman limonlu suyla kararmayacaktır. Ayvalar da serttir. Ayvalar da güzel pişmesi gerekiyor. Limonlu suya bulansın ki renkleri kararmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle renkler soldu. Bayağı güzel pembeleşti soğanlarım da. Şimdi şöyle kaynamış bir e, bardak suyum var. Onu da ekliyorum. Bir tık daha kaynatacağım ki havuçlarım yumuşak lokum gibi olsun. Kereviz sapları da çok sert olur. Pişmez. O yüzden güzel kaynasın. Kapağını kapatayım. Kendi buharıyla. Evet arkadaşlar. Biraz yumuşattım havuçları, ayvaları. Şimdi sırayla patatesini ekliyorum. Tam bir vitamin deposu. Kış için bulunmaz nimet sebzeler. Bizim evde de çok sevilen bir yemektir. Kerevizlerini de ekliyorum. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Piştiği zaman şöyle kereviz yapraklarım var, doğradım. Ee, üstüne ekleyeceğim. Ve bu arkadaşımız pişebilir. Ve suyuyla herkes tanışsın. Evet arkadaşlar. Kerevizimiz pişmiştir. Şöyle altını kapatıyoruz. Evet, çok güzel oldu.
Şimdi buharlaşsın.